Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Bugün güncelleme videosu güncelleme geldi arkadaşlar Brookhaven'a ve biz yanımda Yaren, Ömer var arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu dansını nereden aldığımı sorgulamayın. Çünkü yeni güncellemeye ait.
Evet arkadaşlar evden başlayalım burada. En alta geliyoruz. Eve gelin arkadaşlar. Evin yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, bu yeni güncelleme. Ev yüklensin, ben size anlatacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle yukarıdan başlayalım. Burasına yukarı çıkınca burası lavabo arkadaşlar. Burada gizli yer falan bilmiyorum. Güncellemeye gezdim. Evet arkadaşlar, burası lavabo. Burası çocuk odası.
Ben yine Yaren'e vuruyor.
Evet arkadaşlar. Burası da ebeveyn odası arkadaşlar. Burasında makyaj yapabilecek anneler için var. Burası da kasa arkadaşlar. Kasada böyle bir şey var. Kasayı açınca küçülüp içine girmiyoruz. Bu evde kasanın içine böyle giriyoruz. Yani böyle zıplamadan giremiyoruz. Zıplamamız gerek ama böyle yapınca zıplıyor kendi kendine.
Meryem bak, benim bu Yaren'de amacım var. Sürekli ona yumruk atıyor.
Arkadaşlar yeni güncellemede yumruk atma da var. Boks yapma. Arkadaşlar burası mutfak. Böyle bir şey de var.
Meryem'in aynasını kırıyor.
Buraya. Burası da oturma odası. Burasında yemek falan yiyebiliriz. Burası da araçları yapabiliriz. Buna basınca orası açılıyor.
Meryem senin bilgisayarını bozuyor.
Burası.
Bak. Bilgisayarını gel bir bak.
Yarencim sen gel. Yaren gel.
Meryem bak, senin televizyonunu kırıyor.
Alsın.
10 yıllık televizyonu.
Arkadaşlar burasından birisine banlayabilirsiniz gizli ama küçülerek arkadaşlar. Küçülmeyince olmuyor. Burası gizli yer değil ama saklanmak için harika bir yer arkadaşlar. Küçülünce buradan birisi banlayabilirsiniz.
Güzel, harika.
Kardeşim de denedim bunu. Evet arkadaşlar.
Ben denedim.
Şuradan da bebe falan. Burası da evimize gelen misafirlere oturma odası. Oturma odası değil, misafirler için arkadaşlar.
Misafir odası.
Evet. Burası da lavabo, bildiğiniz lavabo orası.
Ben artık sen benim misafirimsin. Aa, sabah olmuş.
Anlamıyorum. Burası benim evim. Arkadaşlar burası bahçemiz.
Arkadaşlar ben gidiyorum başkasının evine.
Burası bahçemiz arkadaşlar. Bakın şurasından. Burası bahçe arkadaşlar.
Dışarıdan geliyorum sen bahçene.
Burada oturabiliriz. Yemek falan yiyebiliriz. Bu kadar arkadaşlar. Evde işimiz bitti. Gelin.
Geliyorum. Ben çok hızlıyım.
Evet arkadaşlar, size böyle bir şey ama bunu kapatınca gelmiyor. Evet arkadaşlar, şuraya basıyoruz. Bu geliyor arkadaşlar. Telefona basınca bu geliyor. Telefonunkini anlamadım çok da. Şimdi bunu silelim. Bu geliyor. Arkadaşlar şu bebek ve bebekler var ya, onun ne işe yaradığını şimdi anlatıyorum. Ama araba alıyoruz. Herhangi bir araba. Yeni gelen arabalardan birini almayayım. Herhangi bir araba alalım arkadaşlar. Ben şunu alayım. Yeni devam ediyor. Evet arkadaşlar, bir araba aldım.
Aa, sanırım senin bu anlamadığın şey telefonla işliyor.
Arkadaşlar şimdi size bir şey söylüyorum. Bakın bu işaret var ya, o benzinlik değil.
Hangi? Neymiş o?
O bütün arabalarda var, Brookhaven'daki bütün arabalarda. Ne için? Çünkü burasını açınca bakın şurası gösterdiğim ok işareti var orada. Orada gösterdiğim yere bebeğe tıklıyoruz ve ona da tıklıyoruz. Burada arabalarda geliyor ama buna tıklamasak gelmiyor arabalara.
Oha, bebekim var benim.
Evet. Oraya bak, buraya gri renge basınca tıklayınca geliyor arkadaşlar.
Bu benim bebekim.
Böyle bende gelmedi, neyse.
Benim arkadaşlar beni yok geliyor ya. Biz bu nasıl dostlarız?
Burada da var arkadaşlar. Burada var. Bebeği falan öyle bir şey. Evet arkadaşlar, yeni gelen arabalar, en alta giriyoruz. Bu araba, bu yeni gelen araba.
Ana. Bana.
Burada da bebek var arkadaşlar. Burada da alarm atıyor. Bu araba da gelmiş yeni güncellemede. Bu da gelmiş arkadaşlar. Burada yine bir bebek var. Bütün arabalarda bebek var arkadaşlar. Ne için? Çünkü bebekleri gezdirebileceğimiz.
Bekle, ben çok çöp arabası aldım.
Ama bunu yok edersek bebek olmayabilir. İstesek istemesek burada tıklayınca bebek geliyor.
Hadi gelin. Gelin sizi götürüyorum.
Bunda da bu var arkadaşlar.
Bunda da gri bir şey var arkadaşlar.
Ben bebekle gidiyoruz.
Burada arkadaşlar benzinlik olabilir. Evet arkadaşlar. Buradan bunu alınca buraya gelmiş arkadaşlar yeni. Buraya basınca en alta gidiyoruz ve burada bir şey var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yolun ortasında kullanılmıyor. Bu ki araba kiminse yok etsin. Benim de galiba. Benim de.
Ben gel şuraya.
Arkadaşlar şunu böyle. Arkadaşlar bakın bu oyun salonu var ya. Orada da var. Ama şimdi buraya da gelmiş.
Neredesin?
Böyle de yok edebiliriz.
Benim bak ben şuna
Böyle arkadaşlar play'e de basabiliriz. Yaren bastı bile. Böyle zombi gibi gidebiliriz.
Tamam.
Bir dakika ben gidemedim. Evet zombiyim.
Tamam.
Renk değiştirirsek olur.
Tamam ben de olacağım. Tamam ben o zaman.
Oo ben zombiyim.
Rengimi de
Abone olmayanı yiyeceğim. Yum. Tatlıymışsınız arkadaşlar.
bekle, zombi rengi yapayım mı kendime?
<laughs> Evet arkadaşlar. Böyle buradan gelmiş mi bir şey? Bir bakayım arkadaşlar. Benden gelmemiş.
Arkadaşlar ben de
Evet arkadaşlar. En sevilenlerden biri.
ne? Biri.
Kardeşim biliyorsun sen.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar yeni gelen
Danslar.
danslar arkadaşlar. Dans yapma, hareket yapma. Spas var. Spasım. Biliyorsunuz arkadaşlar Brookhaven oynayanlar bilir ama yerde yatarak neden yapıyoruz? Hita basıyoruz.
Bakın sanki birisi beni gizlice
Hita basınca yere, koda basınca böyle oluyor arkadaşlar, yere düşüyoruz. Gülmeye basınca aynı G değil arkadaşlar.
gülmek.
Ağlaya basınca aynı arkadaşlar. Dalgaya basınca aynı. Böyle basınca bu. Ay Yaren çok tatlıyız. Şimdi yarını öpeceğim. Yarın benim videomu izler mi? Çok ihtimal. Bu da aynı.
Oh! Oh oh oh!
Dokunmak olunca bu böyle.
Meryem bak. Bak bana.
Alkışlıyoruz.
Bakın bana.
Boks olunca Yaren'i dövüyorum.
Şuna.
Kardeşim eğilmesi döveceğim.
Meryem bak ben neler yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar kavga çıktı.
Kavga.
<laughs>
Ben kavgaları severim.
Şimdi arkadaşlar boks var. Bu taklatma. Bu aynı.
Ben sana ne soruyorum?
Bu da aynı.
Bir dinle.
Bu evet, hayır. Bu spor yapma. Bu böyle, bu böyle. Bu da bu aynı. Bakın.
Üzgüne basınca,
Bakın bana.
üzgüne basınca aynı.
Bakın.
Bu da aynı.
Bakın bana.
Bugün çıldırıyoruz arkadaşlar. Karışığa basınca böyle. Neşeliye basınca bu aynı. Bu da aynı. Çime basınca yazılmış. Ya kardeşim.
Bunu
Kavurma basınca böyle. Dengeye basınca aynı. Arkadaşlar böyle danslar var arkadaşlar. Dans 10'a kadar var arkadaşlar. Dans 10 onu göstereyim.
şunu şuraya bırakayım.
Dans 10 böyle. Ay dans 10'un sonunu çok beğendim. Bakın arkadaşlar.
Niye?
Şu paket açıyoruz ama ben gerçekten açamıyorum. Evet arkadaşlar böyle. Benim en sevdiğim dans 9 oldu. Dans 9. Ya kardeşim ya.
<laughs> Çok eğlenceli. Böyle. Beni hiç kimse oraya atamadı. Beni sadece oyundan attılar.
Ya kardeşim izin ver arkadaşlara anlatayım.
Tamam.
Arkadaşlar dans 7'den sonra bilmediğimiz danslar var. Dans 10'un sonunu çok beğendim. 9'u daha çok beğendim. Böyle böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar gelin.
<laughs>
Hep bütün her şeyi söyledim ya. Gelin.
Nereye gittim?
Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bu kodları istiyorsanız kanalımda var. Kardeşimde de var. Kardeşim kanalıma girmiş.
Arkadaşlar benim arkamdaki kaykayı sorgulamayın çünkü o ID'siz.
Evet arkadaşlar burada var.
Arkadaşlar benim de kanalım var.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kardeşim ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Vardı şu var arkadaşlar. Şunu göstermiştim. Buraya basınca alıyor.
Bekle ben de bir tane şurada dans yapayım.
Hoşça kalın.
Bay bay.